AREN TV'den hepinize merhabalar. Van'ın Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan yaklaşık 5 yıl kaldığı Edirne cezaevinde HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı, eski Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı'yı ve eski Van Büyükşehir Belediye Başkanı Bekir Kaya'yı 5 sene yattığı cezaevinde bu sefer başkan kimliğiyle ziyaret etti. Abdullah Zeydan, Selahattin Demirtaş, Selçuk Mızraklı ve Bekir Kaya'yı ziyaretinden sonra sosyal medya hesabında Demirtaş, Mızraklı ve Kaya'nın seçimle ilgili ve seçilen DEM Partili başkanlara mesajlarını paylaştı. Şimdi haberimizin detaylarında değerli dostlar, Selahattin Demirtaş'ın, Selçuk Mızraklı'nın ve Bekir Kaya'nın seçmenlere ve seçilen DEM Parti belediye başkanlarına mesajlarının detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. 31 Mart yerel seçimlerinde Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı seçilen Abdullah Zeydan, Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'yı Edirne F tipi cezaevinde, Bekir Kaya'yı ise İstanbul Marmara L tipi cezaevinde ziyaret etti. Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan, eski HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, eski Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı ile eski Van Büyükşehir Belediyesi Başkanı Bekir Kaya'yı cezaevinde ziyaret edip mesajlarını paylaştı. Ziyaret özellikle 5 sene Edirne cezaevinde Selahattin Demirtaş'la beraber aynı koğuşta kalmıştı ve cezaevinden çıktıktan sonra başkan kimliğiyle ilk kez cezaevinde Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etmiş oldu. Edirne ve Marmara cezaevleri önünde çektiği fotoğraflarla ziyaretine ilişkin sosyal medya hesabı X'te paylaşımda bulunan Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan şunları söyledi. Önceki dönem eş genel başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş, Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Selçuk Mızraklı ve Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Bekir Kaya'yı Edirne ve Silivri cezaevlerinde ziyaret ettim. Çok moralli, dirençli ve sağlıklıydılar. Tüm halkımıza içten selam ve saygıları var ifadelerini kullandı. Ayrıca hem Selahattin Demirtaş'ın hem Selçuk Mızraklı'nın hem de Bekir Kaya'nın özellikle seçimlerdeki sonuçlara ilişkin ilk mesajlarını da paylaştı.
Başkanların mesajlarını, seçmenlere mesajlarını ve seçilen DEM Parti belediye başkanlarının mesajlarını sosyal medya hesabında paylaşmış şu şekilde. Zeydan paylaşımında Demirtaş, Mızraklı ve Kaya'nın mesajlarını iradelerine güçlü bir şekilde sahip çıkan halkımızı, dayanışma gösteren herkesi, belediye eş başkan ve meclis üyelerini kutladıklarını, halkın en büyük fedakarlıkları karşısında belediyelerin halka layık hizmetler üretmeleri gerektiğini ve tüm seçilmiş arkadaşların büyük bir özveriyle iyi hizmetler üreteceklerine inandıklarını dile getirdiler. İfadeleriyle dile getirdi. Evet değerli dostlar, Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan Edirne cezaevlerinde ve Silivri cezaevlerinde eski belediye başkanları ve HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etti ve yayınladığı mesaj da bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.